Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft serüvenine, yani bitirmeye devama devam ediyoruz. Yani bitirme yoluna devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yani geçenki bölümde sekiz tane elmas ve e, kristal e, zümrüt bulmuştuk. Yani o tarafı çekmemiş olabilirim de sekiz tane zümrüt buldum. Biraz sömürdüm. Arkadaşlar evimi kendim yapmayı düşünüyorum. Yani şimdilik şöyle belli olsun diye böyle yaptım. Arkadaşlar şimdi madene gitmeyi düşünüyorum. Kalkanım, her şeyim var. Madene gidip biraz demir kasacağım. Sonra nether portalı yapacağım evime. Şurada bir yerde ben kapatmıştım bölümde. Bölümde değildi, bir yerde kapatmıştım arkadaşlar. Şurada bir yerde. Öncekinde böyle tarlaya çekmiştik bildiğiniz üzere. Buğday muğday. Arkadaşlar şurayı bir kapatmıştım. Unuttum yerini, neredeydi? Dur. Arkadaşlar belki diğerki bölümde de şey yapabiliriz. Patlama be. Patlama be. Arkadaşlar creeper patlayınca çok kötü bir şey oluyor. Kötü oluyor. Ezan okunuyor. İmanlı olanlar yorumlara amin yazsın. Amin. Evet. Bulmaya devam. Arkadaşlar unuttum, bu ne? Unuttum, neredeydi orası? Şurası mıydı? Akşam olmasın. Burası mıydı? Şurada bir yerdeydi ya. Üf. Kaybettim. Arkadaşlar şurada bir yerdeydi. Şurada bir yerde. Şuraya bir yer kapatmıştım. Ekmeğimi yok koymuşum, tamam ya. Şuraya bir yere kapatmıştım. Üst tarafı değildi.
Bekleyin arkadaşlar, bir yer biliyorum, belki oradaydı. Madene gitmeyi düşünüyorum bugün. Şu evin arasında bir tane şey olması lazım. Buradan. Burası mıydı? Evet, burası. Burasıydı ya. Değilmiş. Ben burası diye hatırlıyorum. Hatırlıyordum. Evet arkadaşlar ya, burasıydı. Evet, burasıydı. Unuttum ya yerini. Bura mıydı? Neresiydi ya? Arkadaşlar kaybettim. Belki bugün bir yere gitmeyebiliriz. Ve arkadaşlar ölünce doğacağım ya zaten. Ya da ben kendi evime gireyim. Burası benim evim. Sen ne geliyorsun lan buraya? Niye geliyorsun lan buraya? Ha? Burası benim evim lan. Bas git. Kes lan sesini. Gebertirim oğlum seni. Bura benim evim lan. Buraya giriş yasak. Bura benim evim. Artık benim evim. Artık buraya dokunamazsınız. Burada artık ben yaşıyorum. Yatağım da burada. Çok garip bir yer ama yatağım da burada olacak. Evet, yatağım tam şurada. Yok, tam burada. Evet. Arkadaşlar minnak ev. Şuradan basabiliyorsun. Şöyle. Basabiliyorum. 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 Ee, arkadaşlar bir gece yapacağım. Ee, öğlen değil, gece yarısı. Mi gibi şey yattım. Arkadaşlar çünkü doğma noktasını ayarlayayım. Öyle gideceğim. Ee, olarak ayarladı, saati olarak ayarladı. Gece mi ayarlasın yok sabah. Doğma noktası ayarlandı mı? Yatak çok uzak diyor. Evet, sadece gerileri gök gürültüleri fırtına falan uyarabilirsin. Tamam, anladım. Şimdi arkadaşlar uzaklara gideceğim. Şöyle gideceğim. Arkadaşlar şurada bir yerde siyah bir şey var. O elde ne tutuyor lan? Düştü. Düşürdüm. Evet arkadaşlar bu neymiş? Nit, notu not, not, natil, Nautilus ne? Nautilus kabuğu.
Anne.
Evet. Devam. Arkadaşlar burası derin mi? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Derin bir yer galiba arkadaşlar. Çünkü onun için böyle biraz siyah gösteriyor. Çok derinmiş. Acayip derin. Oo, mağara dedim, mağara buldum. Çok iyi. Geldim. Ha, burası boş. Oo, demir iyi, demir, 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 demir için geliyorum. Çünkü bana demir çok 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 lazım. Arkadaşlar demir bana fazla lazım. Biri bana yandan koyuyor. Arkadaşlar köşeye çekildim çünkü beni yiyecekler. Birini öldürdüm. İkiyi öldüreceğim. Öldürdüm. Üç düşsün. Geber. Geber. Arkadaşlar öldüm. Öldüm, şu bebek zombiye bir kere vur. Aa! Öldüm. Arkadaşlar madene gitmeyeceğim bu sefer. Farklı yöne gideceğim. Böyle gideceğim. İnşallah bir kırık portal veya elmas kazma falan bulurum. Arkadaşlar ada buldum. Ada, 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 ada. Tamam, geldik adamıza. Burada da bir köy bulabilir miyiz ki? Açlığım full. Evet arkadaşlar. Bal kabakları.
Tekte. Arkadaşlar ne şanslıyım. Bal kabakları buldum. İnşallah yanında da bir köy bulurum. Hadi bir yanında bir köy. Arkadaşlar bal kabakları bana lazım. Çünkü ben bunlara tarla yapacağım. Allah'tan envanterimi boşalttım da. Yok arkadaşlar üç dört tanesini kırayım sonra şey, e, yolumu bulma yolumu bulmak için yapacağım. Yolumu bulmak için. Arkadaşlar inşallah köy bulurum. İnşallah köy bulurum. İnşallah. Köy bulurum, demirci alacağım. Belki arkadaşlar köyden taşınırım. Bu köye yerleşirim. Ama tabii ki de bulabilirsem. Köy nerede? Köy, köy, köy. Köy neredesin köy? Yok arkadaşlar köy yok. Evet orada düzlük bir arazi var. Oha! Arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim. Böyle gidelim. Bir dakika arkadaşlar şurada bir şey mi var? Oha! Arkadaşlar dağa çıkacağım. Dağda kesinlikle bir şey bulurum. Daha o dağa çıkacağım. Arkadaşlar dağa bakın. Oha! Arkadaşlar dağın şekline bak. Arkadaşlar dağ ne biçim duruyor? Demir mi lan o? Koş çabuk çık demir o. Demir. Ben bunu ne biçim nasıl kullanacağım?
Koş daha çek daha daha. Bir dakika. Kırık portal. Köyün yeri. Allah'ım ben bu haritada ne şanslıyım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar çok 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 şanslıyım. Allah Allah. Ay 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 ay. Tam zırhım yok diyordum. Arkadaşlar bunlara gerek kalmadı. Aa arkadaşlar mıknatıs. Mıknatıs taşı. Arkadaşlar mıknatıs taşı bir şey lazım. Demir parçası. Demir parçasını şey yapabiliyordu değil mi? Bilmiyorum. Arkadaşlar çakmak. Çakmağı bulduk. Tekte. Arkadaşlar bir de elmas kazmam olaydı. Bakalım bu haritada var mı? Gözükmüyor ki. Arkadaşlar ben burayı kırarım. Da bir şekilde kıracağım. Arkadaşlar inşallah burası gözüküyor, biraz uzağa gideyim. Ha tamam gösteriyor. Bakın şurada minnak. Gösteriyor gösteriyor, tamam bir şey olmaz. Ben burayı bulurum arkadaşlar. Bu dağdaki demirleri alayım da. Sonra kafamı boş vermesin. Arkadaşlar o demirleri alacağım kesinlikle. Çakmağıma gerek kalmadı. Çakmak yapmaya. Boşa demir harcamayayım. Arkadaşlar neden inek avlamıyorsun diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar ekmek otuz altı tane var. Ekmeğim otuz altı tane varken neden hayvan avlayayım ki? Yazık, kurban niye keseyim? Ben buraya nasıl çıkacağım? Yo blocks, açılıyor, blocks, yo blocks, yo blocks, yo blocks, yo blocks, açılıyor, blocks. Roblox, açılıyor, blocks, Roblox, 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 açılıyor, Roblox, Roblox. Arkadaşlar ben sadece o demirler için çıkıyorum. Sadece o demirler için.
Ben sesi bir açayım. Sadece buraya kadar demir için çıktım. Arkadaşlar bakalım buradan gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Cow. Arkadaşlar ben o demirleri arıyorum. Ben o kafayı demirlere taktım. Nerede o demirler? Üstümde. Allah. Allah ölmeyeyim. Çıktım. Arkadaşlar her an ölebileyim. Her an. Her an ölebileyim. Kırdıktan sonra düşme. Aldım. Ha içerisinde kömür de varmış. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar M L G mi yapayım, ne yapayım ben? Arkadaşlar mecbur dağdan ineceğiz. Oo mağara mı lan? O mağara mı? Allah. Öldüm. Ne yapalım? Öldük. Ben niye kapımı kapatmadım? Arkadaşlar sabah yapalım hemen. Arkadaşlar dümdüz aşağı ineyim. Hiç sapmayayım yoldan.
Düz bir kareden gideceğim. Arkadaşlar burada da bir dağ var ya. Ha ben ne kafasızım ya. Ben niye her zaman bir yere düşmek zorundayım? Tavuk. Oha. Arkadaşlar bir daha buldum. Ama bu daha garip bir dağ. Arkadaşlar siz hayatınızda böyle havada uçan bir blok gördünüz mü? Ben gördüm. Bakın hatta orada. Şimdi gördüm hatta. Bakın arkadaşlar şurada uçuyor. Havada uçuyor bildiğiniz. Bu da uçuyor, bu da uçuyor. Arkadaşlar bu dağda galiba hiçbir şey yok. Aşağıda bir şey olmasa. Evet. Bombalamanla atladık. Arkadaşlar bir aralar Minecraft'la ilgili bir şey çıkmış. Problem. Arkadaşlar Minecraft haberleri çıkmıştı. İzleyen varsa Minecraft haberlerdeydi bir ara. Arkadaşlar orada turuncu bir şey görüyorum. İnşallah o lavdır. Öleceğim ben birazdan. Ben birazdan gebereceğim. Eymen şu baltayı al. Balta daha fazla vurur kılıçtan. Dağın etrafından geçiyor da dağla bakalım. Arkadaşlar ya lav. Ya ben niye buraya girdim? Ya o lav ya da bal kavağı. Biliyordum lav olduğunu. Lav abi biliyor, çok belli. Kömür de azıcık toplayalım. Arkadaşlar dümdüz aşağı gidiyorum. Allah. Panda mı lan o?
Arkadaşlar haritayı gezmek istiyorum. Arkadaşlar ileride bir büyük bir taşlık bir yer var. Büyük. Ay daha demin ne yaptım? Kırık portal! Arkadaşlar acayip şanslıyım. Konuşamıyorum artık. Acayip şanslıyım. Arkadaşlar hani şey yaparlar ya. Bir tane YouTuber, YouTuber demeyeyim de bir tane adam şey yapar. Ee, tam önemli bir şey açacakken videoyu bitirir ve bir dahaki bölümü çekmez. Ben şöyle bir ekmeği yiyeyim. Tabii ki de ben size bunu yapmayacağım.